Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Rusya Başsavcılığı, ülkede iş insanı George Soros'un kurucusu olduğu üniversitenin faaliyetlerini yasakladı. Rusya'da George Soros'un kurucusu olduğu Orta Avrupa Üniversitesi'nin Central European University faaliyetleri askıya alındı. Başsavcılıktan yapılan açıklamada, Avusturya'daki üniversitenin küresel medyanın Rusya karşıtı gündemini şekillendirdiği belirtildi. Üniversitenin resmiyette eski Sovyet ülkelerinde, Orta ve Doğu Avrupa ülkelerinde açık toplum ve demokrasi değerlerinin desteklenmesini hedef olarak belirlediği anımsatılan açıklamada, üniversitenin finansmanı Soros'un kontrolündeki yapılar tarafından desteklendiği aktarıldı. Açıklamada, Rusya Başsavcılığın üniversitenin faaliyetlerini istenmeyen olarak kabul ettiği kaydedilerek, aslında örgütün çabaları, şu anda Rusya'nın özel askeri operasyonunu ve siyasi yönetimini itibarsızlaştırmaya odaklanmış durumda. Bu nedenle üniversite, öğrenciler için Rus devletinin tarihini kasıtlı olarak değersizleştiren ve çarpıtan, önde gelen Rus bilim adamlarının, yazarlarının ve kültürel figürlerinin onurlarını küçümseyen ve Rusya'nın tüm dünyadaki felaketlerdeki suçluluğuna ilişkin sahte açıklamalar yapılıyor ki bu kesinlikle doğru değil ifadeleri kullanıldı.